Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyorum. Ama Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Ee, hepiniz Brawl Stars oynayanlar genellikle biliyordur. Ee, Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Ee, arkadaki kuşak falan çıktı. Ee, arka planı falan biliyorsunuz. Ee, oyuna yeni şöyle bir karakter geldi, Berry diye. Boynuzuna bakar mısınız? Dondurmadan bu dondurma atıyormuş. yedi gün yirmi bir saat sonra gelecekmiş. Yani mega kutuların geleceği zaman olabilir. <sighs> Mega kutular daha gelmedi. Bir tane video paylaşmıştım. O videoda gelecek falan diyorlardı ama arkadaşlar gelmedi. Videoyu da şu kostümle başlıyorduk ha. Ee, ben böyleyim. Adım Yağız Ahmet. Kara kodumu da vereyim isterseniz. Kara kodum. Açtım. Şu an e, bu sürede beni arkadaşlık etmek için bunu okutabilirsiniz. Herhangi başka bir yerden izleyip de bu kodu okut tarayıp beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Benim arkadaşlarım Müthiş Yağız, ee, Peter Parker, Burner, bir de Yusuf. Yusuf'u biliyorsunuz zaten. Benim kardeşim. Neyse, şimdi ilk olarak size şu haritadan bahsetmek istiyorum. Bu harita oyuna özel yapılmış bir harita. Zaten gökkuşağı gökkuşağlı bir harita. Güzel bir harita. Evet, ilk önce ben size haritayı göstereyim. Bir yandan da oynamaya çalışacağım. Harita böyle. Harita böyle güzel, görmüş olduğunuz gibi. Çimler değişik geliyor bana, o çimlere saklanması. Çok değişik çünkü çimler. Ee, şimdi oynuyoruz. Hadi bakalım. Geberttik. Klon yaptım kendime. Bir tane daha klon. Düştüysen kalk gel kendine. Yes. Çok güzel oynadım bence. Bence yıldız oyuncu benim ha. Ne? Ne? Ay bana bir şeyler oluyor. Hadi. Oha. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi inşallah güzel bir şey ver.
Mükemmel bir şey verdi aslında. Para bizim için önemli. Süper şarj açacağız. Benim maksimum seviye Frank. Fre Frank. Frank çünkü çok iyi oynuyor. Bibi
Mister Bat says hi.
Bibi'nin bu kostümü güzelmiş ha. Bibi'nin bu kostümünü alınca arkada gökkuşağı çıkıyor ama normal kostümünü alınca eski Brawl Stars şeyimiz geliyor. Kostümlere göre arkasında şey geliyor. Mesela zombi alınca ne yapacağız? Bakın arkasına ee, böyle bir şey geldi. Yani ölü ölünmüş bir yer geldi. Bunu alınca ne geliyor? Pembişli bir şeyler geliyor. Bir sürü kostüm varmış vallahi abi benim. Bu kostümü ay çok tatlı. Şimdi Brock değişmiş bu arada. Bunu fark etmişsinizdir. Brock normal hali böyle olmuş. Eskiden daha farklıydı. Saçı kısaydı. Bir de Brock'un Power Rangers kostümüyle oynayalım. Bu yüz kırk elmas değerindeki bir kostüm. Bunu aldım ben, çok güzel çünkü. Keşke e, Buzz'ın kostümünü de parayla satın alabilsem ama her şey parayla değil yetenekle oluyor. Arkadaşlar ben neden bronzdayım? Eskiden elmastaydım. Elmasta değilim, abartmayayım da altındaydım. Şimdi düştüm. Hatta ben tam altına geçmiştim arkadaşlar. Tam altına geçtiğim vakit ee, oyun şey bitti. Oyun bitti, o yüzden gümüş diye gösteriyor bana. Altındayım ben. Ben öldürdüm hepsini. Ama, ama bizde hangisi kopya hangisi gerçek gözükmüyor. Ben, ben bile karıştırıyorum. Bu. Yes. Aldık maçı. Baba Pro gibi oynuyoruz adeta. Ve yıldız oyuncu Yağız Ahmet oluyor. Fariş kırk üç. Abone olmayı ve like atmayı, bu tür bilgilerden daha çok haberdar olmayı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz daha bitmedi. Hatırlatmak istedim. Az aboneyim, dalga geçiyorlar arkadaşlar bazı kişiler. Çok sinirleniyorum. Lütfen gücünüzü gösterin. Hatta şöyle bir video paylaştım. Abonem az, dalga geçiyorlar.
Diye bir video paylaşmıştım. Üstünde de fare resmi ve kalp malp bırakmıştım. Değişik değişik işte.
Eskiden abinin hocası vardı, erkek dersi.
Ee, benim şimdi arkadaşlar ben mister Pin'le çok güzel e, tek hesaplaşma oynuyorum. E, çanta oradan gidiyor. Adamın üstünden adamı adama iki kere vuruyorum. Hem kafasından atlıyor. Adam arkaya doğru giderken bir daha çanta düşüyor kafasına. Çok güzel. Yusuf da PlayStation beş oynuyor. Bizde öyle oyun aletleri var. Bayağı be. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Şu hacker var ya, bak bak bu psikopat, ben bunu sevmiyorum. Psikopat. Gel buraya. Psikopat. Seni. Bunu buraya bırakalım da kimse görmesin. Görünmez arkadaşlar. Kimse görmüyor. Sen benim yavrum mu öldürüyorsun? Hi, hi. Allah belanı vermesin. Yanlış yere gitti adam. Adam son ne sinirlenmiştir aga. Gel gel. Kolay kolay kaçmak yok. Allah belanı vermesin. O nasıl bir güç? Bence efsane oynadık yine de. Arkadaşlar kupama bakar mısınız? sekiz yüz.
Kimi var senin?
Evet, siz acayip güçlüsünüz. Kulüpte ben sonuncu olabilirim belki. Sonuncu da bir üst. Bu da Alparslan.
Ama hala dilmiyorum abi.
Alparslan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Alparslan'ın kanalı Kurtiş kırk üç. Göz Öncü'nün kanalı Gurbik kırk üç. Ben de Fariş kırk üç. Herkes kırk üç. Biz öyle. Çünkü biz Kütahyalıyız ve bunu gösteriyoruz. Bu ekiple de buluşma yapacağız. Ama buluşma yirmi yaşında falan yapabiliriz. Biz aynı okuldayız. Ee, Yağız Gurbik kırk üç. Onunla da aynı sınıftayız. <laughs> Gurbik kırk üç. Önce. Yağız Öncü.
Benim de kanalım var.
Yusuf'un kanalı yok ki arkadaşlar.
Ya, ama ses merakında oldu yaptım ben.
Arkadaşlar Yusuf'un kanalı yok gerçekten.
Ee, ama ama annemin tarafında var.
Yok ki. O video değil ama. O video değil ama. Arkadaşlar kendine kamerayla çekmiş fotoğrafta. Ben bunu paylaşacağım falan diyor. Daha paylaşmadı. Kanalı falan da yok Yusuf'un.
Paylaştı. Paylaştı.
Arkadaşlar inanmayın. Gel yemin ederim kanalı yok. Evet, Yusuf'un yerinden ayrılınca internet çekmiyor. Yusuf bana vurma lütfen.
Ama olan yüzün var diyeceksin. Var.
Yok.
Var.
Anneanne! Dövüyor beni. <laughs>
Annem yok.
Anne demedim. Anneanne dedim zaten.
Ne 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 ne.
<laughs>
Kokoş ayağımı bak. Ne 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 ne. Bu kokoş ayak.
Hadi ayı vur ona. Ya kızın hayatını kurtardım yemin ederim. Nasıl bir insanım. O orada kalacak, geberecek ki. Mal o. Aga harbi mal. Ay ben oraya bir tane penguenim şu an sana vursa Allah'ına kavuşursun.
Kanka bu yeterli.
Şunu alayım da öyle gidelim. Yolla beni. Michael Jordan. Uy ona uy koçum benim. Aferin. Seni yaradan tatlı yaratmış. Sen buralara nereden geldin? Ağzını kıracağım şimdi ben Pem'i. Eee korkaka bak. Ee ben de geri zekalıyım. Gideceğim. Ah.
Abi bir, bir sesini duyursana.
Yes! Kazandık. Hmm, çok güzel. Son iki kaldı arkadaşlar. Onu da videoda alıp gizemli çıkarsa öpüp başıma koyarım seni. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Elmas elmas. <laughs> Bu videoda e, sekiz yüz, hedefimiz yetmiş altıymış. Arkadaşlar Brawl Pass'e de özel indirim geldi ya bence. Alak. Alak gibi geldi bana.
Aa, kuşun ablamı diyordu değil mi? O birisi kankası Yusuf.
Yusuf oyuna giremiyor çünkü sıfır hesabını ettik. <laughs> Ee, devam ettirsem mi ki?
Abi ama şunu yapsana.
Arkadaşlar görüşürüz.
Şunu.
Bay bay. Bir sonraki videoya görüşürüz.
Ee, şunu
Bay bay.
yap.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Şunu yap. Yap şunu. Şunu.